Alnımıza koymuyoruz kurban. Tek elle. Tek elle kurban. Tek elle. Tek elle kurban.
Kurbanım ziyaret ederken sultanımızın elini sıkmadan, kaldırmadan bir kere ziyaret ediyoruz.
Görüntüler tüm tarikatlar gibi kula kulluk esasına dayanan menzil tarikatından. İlk görüntüde eski şeyhin etekleri öpülürken, ikinci görüntüde ise yeni şeyhin iki elini birden öptürüp zamandan kazanma çabası görülüyor. Yeşil yelekli el öptürme görevlileri ise geleni yönlendiriyor. Arada enseden, kafadan da bastırıyorlar. Öptürüyorlar, hadi güle güle. Öptürüyorlar, hadi güle güle. Müritlik yapan bu insanlara hiçbir değer verilmiyor. İslam insana değer kazandırırken bu tarikatlar ise insanı alçaltıyor, aciz kullara kul ediyor. Siz siz olun, bu tarikatlardan uzak durun, sadece Allah'a kul olun. Unutmayın, tarikatlar kula kulluk esasına dayanırken İslam ise sadece Allah'a kulluk esasına dayanır.